Evet, Metro Market'e geldik. Metro Market'te şöyle yağdanlıklar gördüm. Bunların kafaları küçük. Bunları yıkamak biraz daha zor. Şunların mesela kafaları küçük. Yıkamak daha zor ama burada mesela şöyle bir şey gördüm. Bunların kafaları büyük. Yıkamak istediğin zaman da yıkaması da kolay olur. Fiyatı da yetmiş lira, uygun geldi bana. Zeytinyağı için, bir de ayçiçek yağı için yetmiş liraya aldım bunu. Burada mutfağa dair birçok şey var. Tuzluklar, tabaklar. Burada da yine bıçaktır, spatuladır, maşadır, karıştırıcıdır, kalıplar, bardaklar. Arka tarafta bardaklar da var. Şimdi diğer taraflara bakacağım biraz. Burası biraz daha sanayi tipi çay ocakları, semaverler, plastik kaplar, fritözler, ocaklar, tost makineleri, kesme makineleri, çırpma makineleri. Büyük mutfaklar için şeyler, ürünler de çok fazla. Burada da tencere, tava gibi şeyler var. Burası da kırtasiye bölümü. Kalemler, koli bantları, koli bantların fiyatları nasılmış? Mesela şu. Bunlar koli fiyatı herhalde. İnce altılı yüz altmış dokuz doksan. Şu teklilerle ilgili bir fiyat yazmıyor burada ya. Bunu soracağız. Kalemler var. Kağıtlar var. Bana bir kağıt, kağıt lazım. Kağıt takımı Sigma fotokopi kağıdı yüz otuz doksan sekiz. Bundan bir tane alacağım. Evde lazım oluyor. Burada dosyalar, zarflar, karşıda klasörler var. Ofis ürünleri de bayağı var burada. Buralarda temizlik ürünleri var. Tüm masası ne kadarmış? iki bin altı yüz doksan, iki bin beş yüz doksan, beş yüz doksan dokuz. Bu askılarda kaç paraymış? Çamaşır kurutma askısı dört yüz doksan, dört yüz kırk dokuz doksan, bin yedi yüz doksan. Askılar var burada. Askılar ne kadarmış? on ikili askı beş yüz kırk dokuz. Şu ahşap askılar on ikili. on ikili olması iyi tabii. Bulaşık makinesi de tabii. Bidonlarda, küçüklerde. Bir de ne kadarmış burada set olarak? Bunun şu arabası fiyatı şu. Sistemleri bin üç yüz otuz dokuz. Bu alttaki de iki bin doksan dokuz. Ariel Matic dört yüz dokuz doksan. on kilo. Burada iş yerinize de alabilirsiniz ürünler. Burada ev için de alınabilir. Böyle teker. Mesela Cif ne kadarmış? yetmiş yedi doksan. En çok kullanılan ürünler. Asperox mavi yüz dokuz doksan. Domestos yetmiş beş doksan. Ace'nin çamaşır suyu elli yedi elli. Asperox ikili setler var. Mavi ve sarı yüz kırk dokuz doksan. Bu Asperox'ta yüz yirmi altı doksan. Sıvı deterjanlar var. Mesela Persil'e bir bakalım. Kaç litreymiş? üç doksan. üç virgül doksan litre üç yüz altmış dokuz doksan. Ariel beş buçuk kilo dört yüz elli beş doksan. Burası çamaşır bitti. Şimdi bulaşığa geçtik. Bulaşıkta bu mesela Finish'in parlatıcı ve kurutucu dört yüz mililitre'miş. dokuz doksan. Şu finishler üç yüz yirmi dokuz. Şu dört yüz doksan dört. Fairy üç yüz otuz dokuz. Fairy Platinum sekiz yüz elli dokuz doksan. Fiyatlar böyle. Bu Fairy ne kadarmış? Bir buçuk litre olan şu yanlış gelmiş. Bir buçuk litre olan yüz yetmiş dokuz doksan. Pril ne kadarmış? bir otuz beş kilogram diye yazıyor. yüz yirmi dört elli. Quantum tablet yetmiş ikili üç yüz yetmiş dört diyor. Mesela yumuşatıcılar var. Yumuş iki yüz yirmi dört diyor. Bingo yüz yetmiş dört diyor. Kediler ve köpekler için mamalar. Solo iki kat kağıt havlu sekiz adet bambu diyor. seksen doksan. Solo kağıt havlu on ikili yüz seksen. Milo var orada. on ikili yüz yetmiş dört. Familia üç katlı kağıt havlu on ikili yüz doksan dört. Selpak iki yüz yirmi dokuz. Ev parfümleri var. Araba parfümleri var. Ayakkabı boyaları, peçeteler var. Mesela peçete otuza otuz yüz adet, adedi yirmi iki kırk bire geliyormuş. Burada tek aldığınız zaman ekonomik olmuyor. Büyük aldığınız zaman, çok aldığınız zaman ekonomik oluyor. Fiyatlar böyle. Buradaki tuvalet kağıtları Aron'un var. iki kat diyor, otuz iki adet yüz yetmiş dokuz doksan. Solo'nunki otuz ikili iki yüz altmış dokuz. Family'ninki üç katlı diyor. otuz iki adet iki yüz doksan dokuz diye gidiyor fiyatlar burada. Tabii belki haftalık, belki aylık alışveriş, alışveriş için gelmek daha mantıklı. Çünkü çok ürün aldığınız zaman ekonomik oluyor. Burada mesela sodalara bakalım. Burada sular var. Şu Beypazarı sodadan bir paket aldığın zaman kırk, dört tane aldığın zaman kırk üç, yirmi tane aldığın zaman kırk ikiye düşüyor fiyat. Buranın özelliği böyle. Çok alırsan uygun alıyorsun. Çerezlere bakalım. Çiğ fındık bir kilo sekiz yüz yetmiş dokuz. Fıstık var burada. Antep fıstığı bir kilo bin yüz kırk dokuz doksan. Başka ne söyleyebiliriz? Burada karşı kuru yemiş var Bingo'ya. Doğuş çay varmış. Büyük beş kiloluk Doğuş çay bin seksen beş lira.
yüz yirmi dokuz lira. iki tane alırsanız iki yüz yirmi dört, on iki tane alırsanız, alırsanız iki yüz on yedi liraya geliyor adedi. Kahve kreması iki kilo altı yüz seksen dokuz. Burada paket çaylar var. Demlik poşet, bardak poşet gibi yeşil çaylar. Kahve bölümü Rio Türk kahvesi orta kavrulmuş. Ne diyor fiyatı? altmış dokuz doksan bir tanesi. yirmi dört tane alırsan altmış ikiye geliyor. Kuru kahveci Mehmet Efendi iki yüz yirmi, iki yüz kırk bir lira. iki yüz elli gram olan. beş litrelik zeytinyağı Aro marka Riviera bin otuz beş lira. sekiz tane alırsan, bir tane alırsan bin doksan lira. bir kiloluk bor şeker. Ne demiş? Bir, bir kilosu kırk dokuz doksan, on iki tane alırsan kırk yedi kırk bir. bir kiloluklardan. Burada da bor şekerin beş kilo olanı var. iki yüz on dokuz doksan. Küp şeker kırk dokuz elli bir kilosu. otuz yedi doksan bire de var. Zeytin bölümündeyiz. Doğal zeytin sele çevirme diyor. Böyle iri sele pek bulamazsınız. beş T L'ymiş bu. dokuz yüz elli gram diyor. Diğer zeytin çeşitleri yine burada çok fazla var. Burada da var, burada da var. Daha çok tabii salamura diyor her yerde olduğu gibi. Mezeler var burada. Sır gevreği, kahvaltılıklar artık. Binboğa bal iki kilo yedi yüz yetmiş dokuz doksan. Bal kovan iki kilo dokuz yüz elli dokuz. Bu da iki kilo, bu da iki kilo. Bu yedi yüz yetmiş dokuz, bu dokuz yüz elli dokuz. Bu küçük altı yüzlükler yüz elli beş çeli var. yedi yüz elli gram yüz seksen yedi. Fındık kreması. Korkunun iki yüz kırk dokuz. Aşağıda Nutella var. yedi yüz elli gram iki yüz yetmiş iki. Söke un var burada. Altılı alırsanız yüz elli altı. Bir adet alırsanız yüz yetmiş üç. beş kiloluk bunlar. Ama Aro marka alırsanız beş kilo yüz dokuz lira. Makarna var burada beş kiloluk. Aro'nun yüz otuz beş. Ürünü var burada. Bir tane alırsanız yüz üç. dört tane alırsanız seksen ikiye geliyor. Ova on kiloymuş bu. yirmi beş kilo. altı yüz, altı yüz yetmiş altı. Bir tane alırsanız altı yüz seksen dokuz. Buradaki mısır ununda beş tane alırsanız yüz otuz beş kilo. Bir tane alırsanız yüz altmış dokuz. Osmancık pirinç üç yüz yetmiş sekiz lira beş kilosu Aro marka. Reis bulgur. Bir tane alırsan yüz on üç, dört tane alırsan yüz ikiye geliyormuş. Pardon, bu şeyinmiş. Buymuş. Şef bulgur. Metronun. Reis'inki Reis bulgur iki buçuk kilo. Bir tane alırsan yüz otuz altı. beş altı tane alırsan da yüz yirmi üçe geliyormuş. Bu tabii daha büyük yemekhaneler için muhtemelen büyük ürünler de var. Mesela Antep bulgur yirmi beş kilo pilavlık. Metro Şef'in sekiz yüz seksen beş lira. yirmi beş kilo. Reis pirinç ne kadarmış? Reis pirinç iki buçuk kilo dört yüz on dokuz lira. Burada Reis'in beş kilosu var. altı yüz doksan iki lira. Baklagiller var. Kinoa var. Çin tohumu var. Keten tohumu. Siyah fasulye. Maş fasulye. Börülce fasulye. Bakliyatlarda bu yeşil mercimek var burada mesela altmış yedi. Reis'in sarı mercimeği var dört yüz yetmiş üç. Metronun sarı mercimeği var yüz yirmi. Kırmızı mercimeğe bakalım bir de. Kırmızı mercimek bir tane alırsanız iki yüz yirmi dokuz, dört tane alırsanız iki yüz altı. İki buçuk kiloluk bunlar. Şunlardan bahsediyor. Burada tabii daha büyük olanları var. Reis'in mesela ne kadarmış? İki buçuk kiloluk. Bir tane alırsan üç yüz yetmiş sekiz, altı tane alırsan üç yüz kırk bir. Yemek eko paket ayçiçek yağı beş kilo, dört tane alırsan dört yüz otuz bir, bir tanesi dört yüz kırk dokuz. Kristal teneke, teneke zeytinyağı Riviera bin üç yüz doksan dokuz. Bu Tariş'in beş litreliği de bin üç yüz yirmi beş. Bir tane alırsanız, daha fazla alırsanız ekonomik oluyor. Buradaki Riviera Komililer altı yüz dokuz. Aşağıdaki Riviera Komili beş litre dört yüz, dört yüz doksan dokuz. Ayçiçek yağı Komili iki litre iki yüz on dokuz. Burada bir litrelikleri var. Diz makarna bir tane alırsan otuz, yirmi tane alırsan yirmi ikiye geliyor. Çeşit çeşit var. Beypazarı erişte seksen. Burada mesela nohuttan makarna var. doksan altı lira. iki yüz yetmiş. Makarna doksan sekiz. Tuzlu yumurta yüz yetmiş dokuz doksan. Değişik fiyatlar da var. Arı'nın tereyağı var bir kilo üç yüz seksen beş. Ezine beyaz peynir üç yüz seksen dokuz. üç dilim olandan dört yüz on beş. dört yüz doksan. Bu üç yüz. Tost peyniri var üç yüz yirmi beş. Kaşar peyniri var iki yüz altmış beş. Yine tost peyniri var üç yüz on dokuz. Burada daha büyük ürünler de var.
üç yüz seksen Metro'nun kendi tereyağı. Metro'nun kaşar peyniri iki yüz seksen. üç kilo Metro Şef yoğurt iki yüz yirmi bir lira. İçimin yüz elli yedi lira. Sütaş'ın yüz yirmi beş lira. Eker ayran bir buçuk litre yetmiş üç. Sütaş ayran bir litre kırk bir. Kıyma var. Dana kıyma altı yüz lira. Paketler altı yüz lira. Bu kadarmış. bir yetmiş iki, bir elli yedi, bir otuz iki. Kilogram fiyatı altı yüz. Bu tavuklar paket seksen iki diyor bir paketine. Pancalı. Pirzolalar yüz elli üç. Bu pirzola yüz elli üç. Öncünün acı biber salçası var iki yüz dokuz. Metro'nun yüz seksen beş. Tat domates seksen dokuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.